Aralıklı durun. Sosyal mesafe. Tamam. Böyle bir arada sazla çekiliriz arkadaşlar. İstiklal ismini de alalım. Evet. Geleceğin bağlama kitapları. Şimdi birazdan dershanede de çekeriz.
Tamam.
Şey, Bilal bir kişiye ver, sen de dur.
Hocam buradan çekebilir misiniz?
Ha, e, onu sen masanı oraya koyabilirsin Bilal. Tamam. Hatta inşallah. Gençlerimize şunu bir Bilal tutar mısın? Bunu buradan alalım şuraya. Kapının girişi biraz şey. Tamam. Evet.
Evet Ozan, ilk defa mı geliyorsun?
Merhaba. Bunu kim elçi yapacak?
Daha önce hiç çaldın mı bağlama?
Hayır.
Hmm.
Hiçbirini.
Bugün bağlamasız gelmişler hocam hemen.
Evet, bugün nota öğrenecekler, sohbet edeceğiz bugün ilk günü.
Hı hı.
Bağlama bir hafta sonra.